Merhabalar arkadaşlar, bugün kuzenim Mete'nin tabletini karıştıracağız. Ama ilk önce o izin vermediği için ondan gizli tablet alacağız. Mete, senin yanında oturuyorum. Hadi birazcık izleyelim. Hadi. O zaman başlatsana. Lan! Aldık arkadaşlar. Abla. Oha Toraya. Şifresini biliyor musun? Açsana.
Olmaz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Mete'nin tabletini karıştıracağız ama Mete'den gizli. İlk bros. İlk hangisine girelim? Bence e, buradan başlarım.
Bence
İlk önce Instagram'a gidelim. Hmm. E, kam kameracı sen bir ayarlar mısın? Ben nasıl ayarlanacağını bilmiyorum.
tamam. Tamam böyle iyi.
Merhaba arkadaşlar. Trabzon'da Osman olmamış arkadaşlar. Bunu öğrendik. Oha.
Bence burada bir şey yok ya.
Bence de. Deruchet. Aa geliyormuş üç. Söylendi. Ne? otuz milyon euro. Gidiyormuş Napoli'ye.
Abla, benim o videomu bilsin var ya, yapacaklarımı sizlerin haberiniz yok.
Bence burada boş şeyler var.
Bence de.
O yüzden çıkıyoruz. Şimdi e, yana geçemiyoruz maalesef. Geçemiyoruz. Nasıl gideceğiz? Bakar mısın? Hadi, e, ha, e, bir daha yapar mısın acaba? Bir yandan yanlış anladım. YouTube'a bakalım. YouTube'da Mete'nin hesabı diye bir yer olması lazım. Evet, Mete oyunda. Hatta de bu benim. Bu da Mete'nin kanalları. Bu da benim videom arkadaşlar. E, bu ve bu benim videom. YouTube'da da çok şey yok. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a bakıyoruz. Girdik arkadaşlar Brawl Stars'a. Şöyle. Bize birkaç maç yapacağız. Tabii girebilirsek. Kamera şunu bir tutabilir misin tableti? Bay bay. Hadi arkadaşlar girdik. Ben de geldim. Girdik arkadaşlar.
Kaç dakika ya?
Abi e, şu an video çekiyoruz. Mete'nin tabletini karıştırmaca. Abi evet videodayız.
Videoda mısın şu an?
Mete'nin tabletini karıştırmaca yapıyoruz. Abi. Öldük. Arkadaşlar herkes geldi. Gösterir misin kameracı?
Yok. Olmaz.
Abi sen görmeni ister misin? Ne? Sen zaten kameracı değil miydin? Ay!
O tableti var ya sizden alacağım lan.
Oha. Ne oluyor?
Arkadaşlar Mete yani kuzenim çok sinirlendi. Gelirse çok kötü olur. Ay! Ay! Arkadaşlar abim yanımda olduğu için e, şanssız günüm oldu.
Cami.
Arkadaşlar ma maçta oynuyoruz. Pam pam pam. Öldük. Mete geliyor, Mete geliyor. Oh gelmiyor tamam.
Kapı kilitli, nasıl geleyim?
Kapı nasıl geliyor? Kazandık arkadaşlar.
Abi sen karışırsan başka şeylere gir.
Tamamdır.
Hmm.
YouTube'a gir. Kendi hesabını göster. Reklamını yap. Mete abone mi?
Mete abone değil. Yok abone abone.
Bak bak bakayım abone ya. Mete.
Aa video, benim video, benim video. Bak benim videomu gördüm.
Bas. Oha nasıl hem videom burada?
Bilmem.
Basalım arkadaşlar.
Orada benim kafamda niye çekiyorsun acaba? Benim kafam.
Kaç takipçin var?
Hayır Deniz, senin kafanda güzel oluyor.
Kaç takipçin var?
Ee, doksan bir mi? doksan bir abone mi?
Oha.
Ya yok ama ya farklı birisidir.
Dur dur.
Deniz nasıl yaptın onu? Oha.
Farklı birisidir.
Hayır oğlum Deniz bu.
Bak bak.
On farklı lan doksan bir.
Deniz.
üç yüz doksan bir abone geldi. Dur. Dur bak.
Kaç izlenme?
Dur videodayız ama şu an videodayız ha.
Abo.
Deniz. Ünlü oluyorsun.
Abo. Ne olduk? yüz bin abone. Ay yüz, yüz abone olmak istiyorum ama.
Bir tane. Yüz abone olmak istiyorsun.
Beni mutlu etmek için abone olun. Beni mutlu etmek için abone olun dostum. Şey, Snapchat.
Snapchat.
Ee, merhaba. Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Hayır, niye gönderiyorsun?
Ne oluyor? Gönder.
Hayır, hayır. Baka girer.
Gönderme gönderme olsun. Bu ne? Ne yapıyorsun Metin? Aa! Uuu! Cipo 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 cipo. Merhabalar.
Tamam hadi başka uygulamaya geçelim.
Tamamdır. Snapchat çok güzel. Ho.
Ya sen nasıl doksan bir abone oldun o zaman?
Bilmem abi.
<laughs> O seni inanamamış gitmiş bak. Deniz
Sen videoda mısın?
Evet.
daha demin üçtü bu arada. Daha demin üç aboneydi.
Evet.
Deniz nasıl oldu?
Bir anda e, bir anda video atmaya başladım. E, çok abone geldi. E, çok şaşırdım.
Deniz mutlu olmak için ne yapman gerekiyor?
yüz abone. yüz abone de mutlu edin beni. Size ağzınızı isteyeceğim. yüzden sonra yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz çık arkadaşlar.
Hızlandıralım. Tamam. Hızlan. Tamam ya, burada hiçbir şey yok, çık.
Evet.
Bu arada part iki olacak bu arada çünkü on, onu geçiyor. Onu geçiyor. dokuz şu anda.
Ve şimdi F C Mobile'e geçiyoruz arkadaşlar. F C Mobile'de e, mutlu etmek için yüz abone, yüz abone lazım ve dokuz abone kaldı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Lan! Aa!